Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videoda daha beraberiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda engelli raporum E-Devlet'te gözükmüyor, ne yapmalıyım sorusunun cevabını vereceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala destek olmak için abone olup da videomuzu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi bilindiği üzere raporlarımız süreli ve sürekli olmak kaydıyla iki çeşit arkadaşlar. Bu raporlarımızın bazılarını yeni zamanda, bazılarını eski zamanda eskiden çıkarmış bulunmaktayız. E-Devlet uygulamasında da bazıları gözükmemekte. Şimdi biz bu raporları ne yapıyoruz? Öncelikle sosyal hakları kullanmak için çıkarıyoruz, çıktılarını alıyoruz. Zaten müracaat ettiğimiz devlet hastaneleri ya da üniversitelerde bu raporların aslını veya aslı gibidirlerini bizlere teslim ediyorlar. Ama bazı iş başvuruları yaptığımız vakit bu raporların bizden E-Devlet üzerinden PDF'sini istiyorlar. PDF dosyasını istiyorlar. Şimdi E-Devlet üzerinden de baktığımız zaman örnek olarak ben kendi raporum için konuşayım. Benim raporum 2017 Temmuz ayında alınan bir rapor. E-Devlet üzerinden baktığımız zaman arkadaşlar benim raporum gözükmemekte. Bunun için ben İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim. Hem konuyu araştırmak adına İzmir'de İl Sağlık Müdürlüğü'ne gittim ve konuyu sordum. Çünkü bazı yayınlar gördüm internette. Yayınlarda diyor ki İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidin, dilekçe verin ya da müracaat ettiğiniz hastaneye gidin, dilekçe verin, sorun çözülür, E-Devlet'e kaydı yapılır. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey yok. Şimdi İl Sağlık Müdürlüğü'nün verdiği cevabı size açıklayacağım. İl Sağlık Müdürlüğü'nün verdiği cevap şu: 2019 Şubat ayından önce, tekrar ediyorum, 2019 Şubat ayından önce alınan tüm raporlar E-Devlet üzerinden gözükmemekte arkadaşlar. 2019 Şubat'tan sonra alınan raporlar E-Devlet üzerinde gözükmekte. Bunu ne yapabiliriz diye dedim ben. Aynı konuyu anlattım arkadaşa, oradaki görevli memura. Yapabileceğiniz bir şey yok dedi. Bu sisteme bu şekilde girildi dedi. 2019 Şubat'tan sonraki raporlar gözükür ancak dedi. Zaten dedi elinizde sizin sağlık raporunuz, kaşeli, onaylı sağlık raporunuz var. Bunu istiyorsa işverene tebliğ edersiniz dendi ve böylelikle konu kapandı arkadaşlar. Bunu da buradan bilgilendirmiş olalım. Yani siz bir iş müracaatı yaptığınız vakit, sizden böyle bir şey talep ettikleri vakit sizin yapacağınız raporun aslısını ya da aslı gibi de alıp işverene teslim etmek. Muhtemelen bunu zaten iş yeri hekimleri istiyor. İş yeri hekimlerine teslim etmek arkadaşlar. Bu kadar. Bu sorumuzun cevabı da bu şekildedir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.